Aşkından olmuşum deli. Sen istersen bitir beni. Düşündükçe bu can seni vazgeçilmiyor.
Sipariş ettim ölümü kendime gecikmesin diye. Mermiler temiz mi? Mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke, 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani.
Women, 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 women.
Hayda! Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha. Ücretsiz dayı ya, abone olmak.
This wicked,
I don't keep clicking till this bitch is finished. On parole with a chop, still moving too high in the boats, like, you don't listen. Bitch, I'm get back gang, not set back gang. Like, no nigga, you better listen. If they see you, bet they up to stop. Now they like, can't see why you spinning. You a dummy, you should've been.
Boş gezenin kendisiyim haklı. Dinle diye yapılmadım hiç böyle şarkı. Umurumda olurdum belki yanımda kalsaydın. Hayatım hayatım ellerinden kaydı.
I don't wanna let go, so in my grave I ride. I do two page for us, my dear. Can't pretend life is perfect, leaving you in fear. Oh man, what a world, the things I hear. If I could act my
Fenerbahçe'nin bana göre bu sene bir tane rakibi var.
O da Fenerbahçe.
Fenerbahçe medyası.
Hayır.
Bence. En büyük rakibi o.
20 yıldır, 30 yıldır, 40 yıldır bu işin içindeyiz hepimiz gibi. Ben Fenerbahçe'yi
Bu kadar iyi görmedim.
3 ana başlık altında sezon başında ilk 10 haftada, 11 haftada bu kadar güçlü görmedim. Bir, oynadığı futbol. Tartışmasız. İki, başkan, antrenör ve 25 milyon veya 30 milyon kaç milyon söyler değil. Kenetlenme durumu. 3, inanılmaz korkunç, korku verici, endişe verici kadro yapısı. Bak.
İşaret. Batshuayi geliyor. Batshuayi!
Must have been a deadly kiss. Only love can hurt like this.
João Pedro! João Pedro! João Pedro! 90+3 Fenerbahçe öne geçiyor. João Pedro!
100% música electrónica.
Her akşam vodka, rakı ve şarap içtikçe delirir, insan olur harap. Kurtar beni bu Ne olursun yarab, bitsin artık bu korkunç serap. Serap, her akşam vodka, rakı ve şarap. İçtikçe delirir, insan olur harap. Kurtar beni bundan, ne olursun yarab. Bitsin korkunç serap.
Sizden hala çirkef olmaz. Şampiyonluk size kalmaz.
Jeder Fick Hater, so wie Neymar, zähl ich Para, Dealer, tamam, Vermi, Ballern, in meinem Haus will ich ein Hammer. Bam, bam, mache alles für die Family, du weißt. Und wenn der Mero rappt, wird die Lage hier zu heiß. Den Scheiß, den ich hier bringe, ist mein Hobby, Hobby. Seit Tag 1 war schon immer nur mein Hobby, Hobby. Heute ist es mein Beruf, doch bleibt mein Hobby, Hobby. Ich bin da, wie gesagt, wirklich alles Bruder, bam. Den Scheiß, den ich hier bringe, ist mein Hobby, Hobby.
Umudum yine zehir. Olurum yine senin tarafında kalıp yanıyorum geri. Gelmişsin görmezden eğer bu gece ölmezsem. Tut ellerimden, üstümüzde tüm gözler. Seni düşlerken inmiyordum göklerden.
Geldi işaret. Batshuayi geliyor. Batshuayi! Michy Batshuayi! Fenerbahçe!
On music, they say my last tape was a classic, but I got some hotter shit. I be rocking the show, or if I'm not up in the studio, I'm fucking his cash off. Don't you know Polo G skinny towel with the dreads, a little nigga be rapping his ass off. Yeah, I heard you got surgery.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Şampiyonluk gitti. Fred de gitti. 6 puan. Yok abi bizden gelmiş olur. Sosyal medyada set post yapan herkesi ignore edeceksiniz. Yani işte dram müzikleriyle.
Ha, şey, Değil mi?
ah falan filan. Bunların yarısı Fenerli değil. Yarısı da sizin bu set durumunuzdan şey oluyor. Şampiyonluk kaçmadı. Takım dağılmaz.
Yani Nasıl bir manik depresif ruh halidir
Takım dağılmaz, yıkılmaz, kırılmaz. Çıkın biriniz konuşun.
O ruh halsizliği yani.
Ya, buradayız Ya, buradayız kardeşim, buradayız desenize ya.
Kalacak yüzün var mı?
Şimdi gidersen diye diye tıkandım, arkama baktım. Sevgilim nerede kaldın, sözlerine inanmıştım başka gözlerde.
Aktardı Pelkas'a. Fenerbahçe atakta. Pelkas gidiyor. Pelkas topu taşıdı. Pelkas! Orada gol 2-0 oldu. 2-0. 16. dakika.
Bu benimle onun arasındaki bir iç hesaplaşma. İnsanlar sevdiklerine alınır derler. Şimdi anlıyorum. Onun bana olan nefreti aslında çok sevmesinden kaynaklanıyor. Şimdi çok daha iyi anlıyorum. Milyonların bana olan nefreti zamanında beni çok sevmiş olmalarından kaynaklanıyor.
Doğru çıkarttı. Valencia aldı önüne. Valencia sıyrılabilecek mi? Valencia. Pedro orada. Pedro vurdu Muhammed direkte mi? Bir kez daha Pedro. Gol! Gol! Pedro! Pedro!
Yine döndük.
Pedro! 90 artı 3.
Yine döndük.
Yine